Yapıyoruz. Bakalım bu seferki şansımız nasıl, merak ettim. Bu başka bir hesap.
Bir şey söylemek ister misiniz? Hayır sir. Yok sir, farklı. Öndeki.
Şu an bir şey çıkmıyor belli.
Bakın buraya iki sene önce bir yarışmacı geldi.
Karakter de çıkmıyor.
Kapıya geldi. Görüşmeyi reddettiler. Bekledi.
Bu hesap bakalım kaç aksesuar verecek.
Bir yarışmacı özel sebeplerinden dolayı ben yarışmaya gelemiyorum dedi. Yani o günkü elemelere, ilk elemelere gelemiyorum dedi. Ve dediler ve bize dediler ki ya bir yarışmacı daha var. Gelmiş kapıda bekliyor. Üç gündür geliyor. Şunu da bir görsen Son yarışmacı
Hiçbir şey çıkmaması beni üzdü.
O yarışmacıyı gördük. Ve daha sonra yarışmacı değil kendisi. Ama belki de bilmediğiniz şu. O yarışmacı buraya gelmek için Amerika'da altı ay dövüş birliği yaptı.
Yapacak bir şey yok. Hesap böyle. Meg vardı falan filan. Kutu açılımına bakalım hemen.
Olmamasına rağmen bugün o çocuk MasterChef'in
Karakter çıkma şansına bakacağım.
yirmi şampiyonu Serhat Doğramacı.
Çok az. Yani iyi idare eder. Ama karakter çıkmaması beni üzdü.
İyi bir iş.
Videomuz bu şekildeydi.
Çok da güzel bir yönetmenle mutluluklar diliyoruz.
Kendinize iyi bakabilirsiniz. Bay bay da kalabilirsiniz. Ama ondan önce Patron ve Kral Kulübü'ne katılabilirsiniz. Bu benim değilim ama bu benim kuzenim.
Olaylardan dolayı ciddi kariyer yapmamasına rağmen sıkılmış ve neredeyse intihar
Buradan katılabilirsiniz. Patron ve Kral. Yazalım.
Emin olmuş evini ve eşini adada bırakıp Gökçeada'da bırakıp buraya yarışmaya geldi.
Çıkacak mı?
O adam yaklaşık iki gece
Bak en üstte. Patron ve Kral. Patron ve Kral. Bak.
çok güzel bir yer açma çabası.
Bizimki bu. kırk üç bin kupalı. dört yüz elli yedi falan. Ondan daha yüksek de olabilir, bilmiyorum. Bakarız. İşte bu çıkınca onun için duyuru yaptım.
Oraya geliyor. Bilmem ne
Şuradan beni görebilirsiniz. Bu benim. Bu bunlar da benim.
Ben
bir, iki. Bu da benim yan hesabım. Bunu tanımıyorum. Bunu Rüzgar tanıyor. Bay bay.